Yukarıdaki verilere göre DGE açısı alfa kaç derecedir? Şekilde F ile G'yi birleştirdiğimizde AFGD dörtgeni oluşur. Bu dörtgenin karşılıklı kenarları hem birbirlerine eşit hem de paralel olduğundan bu şekil bir paralel kenar olmalıdır. O halde BC uzunluğu da FG'ye eşittir. Çünkü burada da bir paralel kenar oluşacaktır. GEF ikizkenar üçgeninin taban açıları 66 derece olduğundan bu açıyı 180 dereceye tamamlarsak 48 derece olacaktır. AFGD paralel kenarında 110 ile alfa artı 48 derece karşı durumlu açılar olduğundan 180 dereceye tamamlamalıdır. Alfa artı 48 eşittir 180 eksi 110 70 derece. Alfa açısı buradan 22 derece bulunur. Cevap A seçeneğidir.